Selam dostlar, Berkay Berksun Airdrop kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinMarketCap'te One Rare Airdrop'unu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Toplamda One Rare nedir öncelikle bir oyundur arkadaşlar. Bu oyunda toplamda 75.000 dolarlık 2000 tane, yani 2000 kişiye 10.000 tane NFT verecekler. Toplam ödül havuzu 75.000 dolar arkadaşlar olacak. Yani her bir kişiye düşen gelir arkadaşlar yaklaşık her bir kişiye 5000 NFT düşecek, pardon 5 NFT düşecek ve her bir kişiye yaklaşık 75 bölü 2 yani 35 dolardan fazla bir para düşecek arkadaşlar. Oyunda arkadaşlar bir yemek yapma oyunu. Burada yemekler yapıyorsunuz ve en çok yemeği yapıp sıralamaya girenler ödül kazanıyor arkadaşlar. Hemen CoinMarketCap'ten nasıl kazanacağınıza da geçelim. Detaylara geçelim. Öncelikle arkadaşlar Coin Market'e giriyorsunuz ve Coin Market'e girdikten sonra burada Products'tan Free Airdrops'a tıklıyorsunuz. En şu anlık One Rare airdrop'unu araştırdım ben. One Rare yapacağız. Sonrakileri de araştırıp araştırıp paylaşmak istiyorum gerçekten. Burada airdrop'a katılabiliyorsunuz. Şartları şimdi okuyacağız. Nasıl katılırız şartlarını. Ama siz de bu butona tıklanmıyor olabilir. Bu butona tıklanmıyorsa arkadaşlar nasıl tıklatacağınızı önce öğreteceğim. Ben de açık değildi, bu benim ikinci hesabım. Bir hesabımdan katıldım. İkinciden de şimdi videoda kazanacağım. Arkadaşlar önce watchlist kısmına gelip kendinize buradan belli başlı coinler ekliyorsunuz. Ben yaklaşık 10-15 tane coin ekledim. Çok kolay. Buradan watchlist dediğiniz zaman add coins diyorsunuz. Mesela buradan Tether ekleyelim. Bunların 12 tanesi seçtim. USDC, Polkadot, bunları ekliyorsunuz arkadaşlar öncelikle. Ve günlük girip elmasları toplamayı unutmayın. Bu elmasların birazdan ne işe yaradığını da söyleyeceğim. Zaten CoinMarketCap üyeliğiniz yoksa aşağıda linkte vereceğim arkadaşlar. CoinMarketCap'e üye olmanız için benim referansda olursanız bana da katkı sağlar. Ve arkadaşlar CoinMarketCap'i bilgisayarınızda yan ekranda, altta, orada, yan sekmede falan açık bırakıyorsunuz. Ve coinleri de üzerine eklediğiniz zaman içinde bir 5-10 dakika geziyorsunuz. Sonra 1-2 saat, 3 saat sonra bakmışsınız airdroplara artık katılabiliyorsunuz. Biraz Coin Market'te gezip üzerinde elmas toplayıp gezinmeniz lazım. Ben de ne yapıyorum mesela? Elmas toplamak için de abi buraya geliyorum. Burada ödülleri de yapıyorum. Çok kolay şeyler var. Zaten elmas toplamanın da bize yararları olacak. Elmas toplamanın ne gibi yararları olacak? Burada mesela ödül havuzu var. Şu an Ledger veriyorlar elma, 14.000 elması olanlara mesela. Bildiğiniz soğuk cüzdan 2000-3000 liralık soğuk cüzdan veriyorlar. Farklı çekilişlere katılmanızı, şapka kazanmanızı, tişört kazanmanızı sağlayabiliyorlar. O yüzden her gün girip de buradan elmasları da toplamayı, elmas görevleri yapmayı da unutmayın. Şimdi asıl olay arkadaşlar airdrop'umuzda. Airdrop butonunu aktif ettikten sonra One Rare airdrop'una geleceğim ve One Rare ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Projeyi de biraz araştırdım açıkçası dostlarım. Öncelikle nasıl katılırız? Buradaki sırayla şeyleri yapacağız. Ben tabi Instagram falan yapmıyorum. Telegram, Instagram'ı bazen yapmıyorum çünkü takip edemiyorlar. Telegram adını sormuyorsam. Öncelikle ne diyor arkadaşlar? Bu coin'i watchlist'inize ekleyin diyor. Hemen ne yapıyorsunuz? Buradan follow'a basıyorsunuz. Follow'a bastıktan sonra burada CMC Community'yi takip edin diyor. Zaten following'de watchlist'inize ekleyebilirsiniz buradan. Watchlist'inize ekleme yerinde şurada watchlist'e ekle neredeydi? Herhalde eklendi diye varsayıyorum. Çünkü katıldım diğer çarda da böyle yaparak.
Followladık ama katılamadığınızı düşünüyorsanız direkt buradan watchlist listesine gelip bu One Rare coin'i de eklemek isteyebilirsiniz. O da ne yaparsınız? Watchlist'e add coin dersiniz. Burada watchlist'e geldik. Add coin dedik. Orayı aktardık. Hemen buradan arkadaşlar watchlist'imizi ekledik. Birinci tamam. İkinci tamam. Twitter'dan takip edin diyor abi. Twitter'dan hemen takip ediyorum ben. Kısacası takip ettim. Bu arada One Rare projesi arkadaşlar bir oyun projesi, yemek yapma oyunu, yemek yaparak sıralamaya girenlere de ödüller vereceklerini söylüyorlar. Burada aşağıda daha detaylı açıklamada böyle diyor. Mesela atıyorum patateste tuzu koydunuz, başka bir malzeme de koydunuz, kağıdı koydunuz. Buradan patates kızartması çıkardınız gibi. Sonra diyor ki Pinned'daki tweet'i diyor arkadaşlar 3 arkadaşınızı tagleyin, RT'leyin diyor. Ben zaten yan hesabımdan yaptığım için bu da yan hesabımdan yaptığım için sıkıntı yok. Ekleyeceğim şeyler de kişiler de arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Bir tane kişiden alıp şöyle, yani hiç arkadaşınız yok mu abi? Şöyle bir tane kişiyi bulun. Alın. 3 tane kişi size alın, yapıştırın. Mis gibi geçin. Yaptık bunu da abi. Burada ne diyor? Founder'ın Twitter'ını takip edin diyor. Takip ettik. Telegram'ına katılın diyor. Şimdi ben burada Telegram'a katılmakla uğraşmayacağım. Web'de açıyorum normalde. Ama şimdi web'de aç, Telegram desktop'ta aç diyor. Şu an desktop'tan katılmayacağım. Bunları yapın bunları da. Join Discord diyor. Discord'larına katılın. Join subreddit diyor. Subreddit'te da katılın abi. Varsa Reddit'iniz. Ben de şu an girili bile değil. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar join this airdrop diyorsunuz. Burada add to watchlist diyorsunuz. Test ediyor. Follow CoinMarketCap diyor. Test ediyor. Bunları da tıklıyorsunuz. Her şeyi yapmış oluyor. Buradan Polygon adresinizi istiyor. Ben Polygon adresimi hemen sizlerle burayla paylaşacağım. Polygon adresimi hangi adresimi versem ya da başka bir adresimi vereyim. Bunu vermeyeyim. Bir dakika. Şurada hepsini yaptık. Şuradan hangi adresimi vereceğimi ben seçmem lazım. Hemen bir seçim buradan. Şunu vereyim abi. Çünkü diğerini niye vermiyorum? Diğeri galiba benim videoda çektiğim hani şifreleri <laughs> bilinen adresim olabilir. Ona yeni açmam lazım. Çünkü o biraz temiz bir adres olmayabilir. Hemen ben şuradaki adresimi veriyorum. Herhangi bir adres girebilirsiniz abi. Hani hangi adresi girdiğiniz çok önemli değil. Zaten oraya airdrop'u yollayacaklar. Şu an ben MetaMask'ıma bile giremiyorum. Niye giremiyorum bu MetaMask'ımı anlamadım. Şimdi girdi. MetaMask'ımıza da girdikten sonra adresi kopyaladım. Adresi kopyaladıktan sonra buraya yapıştırdım. Join airdrop dedim. Ve Join airdrop'tan sonra bize bir insan mıyız testi geldi. Ve insan mıyız testini yaptıktan sonra airdrop'umuza katıldım arkadaşlar. Kazanan burada görüntülenebilecek. Burada kazananı görüntüleyeceksiniz. Bu videomuz kısaydı ama kanalımız 7 destekleriniz çok önemli. Bu videoya like atıp yorum atıp bir de kanala abone olmadıysanız abone olup destek gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki airdrop videomuzda, çekiliş videomuzda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.